Evet, buradaki her iki arkadaşımız da benim yıllardan bu yana tanıdığım yerel medyamızda görev yapan arkadaşlarımız, sevgili Ahmet ve sevgili arkadaşım. Dolayısıyla ben bugün hem kendilerine hayırlı uğurlu olsun demeye geldim. İşte kentle ilgili ve ülke gündemiyle ilgili uzun yıllardan beri paylaşımları var. Ben de ilgiyi ve ilgiyle takip ediyorum. Bugün de hem İzmit Kent Konseyi Başkanı olarak hem İzmitliler adına, Biz İzmitiz grubu adına arkadaşlarımı ziyaret etmek ve hayırlı uğurlu olsun demek için bugün kendilerini ziyarete geldim. Evet. Biz evet İzmit Kent Konseyi olarak bundan dört yıl evvel kurulduk. Geçenlerde ikinci genel kurulumuzu yaptık. Evet, çok aktif bir şekilde çalışıyoruz. Pandemi sürecini yaşamamıza rağmen hem çalışma gruplarımızla hem de meclislerimizle birlikte aktif bir şekilde sahadayız. Kadın meclisimiz, engelli meclisimiz, gençlik meclisimiz ve emekli meclisimizle ve on iki tane çalışma grubumuzla aktif olarak sahadayız. Bu yaklaşık altı yüz yedi yüz kişilik bir kadrodan bahsediyorum size. Biz hem ülke hem de yerel anlamda kentin sorunuyla ilgili farkındalık ve sorumluluk almak adına üstümüze düşeni yaparken kent halkını da e, tüm sorunlara duyarlı olmaya ve farkındalık yaratma e, çabalarımızla projeler üretiyoruz. Onlar da bu projemize destek veriyorlar. Hatta şu anda e, AİSLİ Sürdürülebilir e, Şehirler Birliği'nin e, geri dönüşüm market e, projemizle birlikte çok aktif bir şekilde çalışmalarımız devam ediyor. Okul çağındaki çocuklara geri dönüşümün önemini ve farkındalığını anlatmak için çalışmalarımıza devam ediyoruz. Önümüzdeki günlerde Kadın Meclisimizin yapacağı bir e, lansman var. Bu lansmanda şu anda günde e, yaklaşık beş milyon ekmek e, israf oluyor evlerde, mutfaklarda. Biz bu kuruyan ekmekleri, yani kullanılmayan ekmeklerden yaklaşık on çeşit yemek yapıyoruz kadınlarımız ve bunun tanıtımını yapacağız. Ve bu konuyla ilgili kent kadınlarını bilinçlendiren kitapçıklar dağıtacağız. Önümüzdeki süreçteki bir tane projemiz bu ve spor anlamında da gençlerle ilgili problem çalışmalarımız var. Körfez ve müsilaj konusunda ve deprem konusunda çalışmalarımız ve projelerimiz devam ediyor.
Buradan Kocaeli T V izleyicilerine neler söylemek istersiniz?
Evet, ben e, İzmit Kent Konseyi olarak e, bu Kocaeli T V e, yayın kuruluşunun e, çalışmalarına başarılar diliyorum ve bu anlamda e, tüm kent halkını sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Sizlerin aracınızla teşekkür ederim.